Beytihi teyyibin tahirin el ma'sumin ve lanetullah ala a'daillah ila kıyami yevmiddin. Saygıdeğer müminler, ahlak konulu dersimizin ikinci bölümündeyiz. Birinci derste güzel ahlakla ilgili hadisleri okumuştuk. İkinci dersimizde de ahlaka giriş konusunda bir şüphe var, ona cevap verelim. Güzel ahlak elde edilebilir mi? İnsan ahlakını güzelleştirebilir mi? Bazı insanlar e, bunu reddetmişler. Diyorlar ki insanın ahlakını düzeltmesi mümkün değil. İnsanın yedisi neyse yetmişi de odur. Atasözü bile çıkarmışlar. Değil mi? Yedisi neyse yetmişi odur. Yani kesinlikle insanın ahlakı düzelmez. Niye? İki tane delil sunuyorlar. Birincisi diyor ki insanın bir zahiri var, bir batını var. Zahiri gözü, kulağı, eli, ayağı, bu zahiri. Bir de batını var, huyu, hasleti. İnsanın zahiri nasıl değişmezse batını da değişmez. İnsan göz rengini değiştirebilir mi? Değiştiremez. Boyunu uzatabilir mi, kısaltabilir mi? Kısaltamaz.
Görüntü gene gitti.
Renk, rengini değiştirebilir mi?
Şimdi
Görüntü var. Sen ekranı şey yapsın.
Tamam.
gene büyüttüm ekranı. Ekran.
Büyüttüm. Şu anda yazı var değil mi?
Aynen.
Tamam. Arz edeyim ki aynı insanın zahiri batını ilişkisi. Nasıl zahiri değişemezse batını da değişemez. Bu birinci delilleri. Ki çok da güçlü değil, değil mi? İkincisi diyor ki güzel ahlak nasıl elde edilir? Öfke, nefsani istekler, dünya sevgisi ve bunun gibi bazı şeyleri kökünden kazımakla mümkün olur. İnsan öfkeyi nasıl kökünden kazısın? Nefsani istekleri nasıl kökünden kazısın? Dünya sevgisi nasıl kalpten tamamen çıksın? Bunlar mümkün değil. E mümkün değilse o zaman insan ahlakı değişmez. Bu bunların iki tane delilleri. Buna nasıl cevap verebiliriz?
O zaman adam sinirlerini aldırabilir mesela.
Ha, sinirlerini aldırabilir mi?
Mesela
İki tane cevap veriyoruz. Birisi özet. Karşıdaki eğer imanlıysa, Allah'ı, Kur'an'ı, Peygamberi kabul ediyorsa. Etmiyorsa zaten o başka basamak da birincisi. Diyoruz eğer senin dediğin gibi ise o zaman Allah niye insanın değişmesini istiyor? Ve insanı değiştirmeye çalışıyor. Peygamberler, imamlar hep insanları değiştirmeye çalışmışlar. Bu konuda ne kadar hadis var, ne kadar öğüt var.
Var kesin, kitaplar dolu. Senin dediğin doğruysa o zaman peygamberler, imamlar haşa boşuna çalışmışlar. Allah boşuna bu emirleri vermiş. Allah'ın bu emirleri boşuna mı? Allah bilmiyor mu bu insanın değişmeyeceğini ve yine değişmesini istiyor. Allah böyle mantıksız bir şey yaratır mı? Böyle mantıksız emirler gönderir mi? Göndermez. Allah insanın değişmesini istiyorsa, peygamberler, imamlar insanları değiştirmeye çalışmışlarsa demek ki değişebilir. Bu özetle bir cevap. Bu cevap bile imanlı bir insan için yeterlidir. Ama geçelim diyor tahkiki cevap, yani bir araştırma yaparak herkesi ikna edebilecek cevap veren. Diyor ki etrafımızdaki varlıkların bir kısmı insan tarafından değişe uğratılamaz. Değişime uğratılamaz. Aynı mesele güneştir, aydır, bu dağlar, taşlar. Doğru. Ama bazı bölümler değişime uğrayabiliyor. İnsan hayvanları eğitebiliyor mu? Bu hayvanın doğasında, özür dilerim, ikinci cevaba geçtim. Birinci cevap, İnsanın değiştirebileceği zahirler de var, değiştiremeyeceği de var. Tam ayı güneşi değiştiremez. Ama insan bazı bit, insanlar bazı bitkileri ve hayvanların genleriyle oynayabiliyor mu?
Evet.
Ve o başka bir meyve, başka bir hayvan oluyor mu? Oluyor. Bugün bu meyvelerin, sebzelerin geliştirme diye bir ilim var. İnsan meyveyi büyütüyor, tadını değiştiriyor, daha çabuk olgunlaştırıyor. Ve dünyada bunlar tonlarca herkese şu anda üretim yapılıyor. Ya hayvanlar üzerinde ne kadar değişiklik yapılıyor. En basit örneği, her gün görebileceğimiz örneği nedir bu değişikliğin? Tavuklar. Şu anda piyasada insanlara sunulan tavuklar kaç günde kesilme, kesilecek hale gelmiş?
kırk beş.
Kaç günde üç dört kiloya ulaşmış civciv, yani yumurtadan çıktıktan sonra?
kırk beş gün.
kırk beş gün. Ama bizim o köydeki eski tavuklar kırk beş güne kaç santim büyüyordu, kaç gram büyüyordu? Kaç yılın geçmesi gere- gerekiyordu ki böyle kök bir tavuk olsun da Azerce, kök tavuk kesilmeli olsun. Ama bu genlerle oynayarak otuz beş günde, kırk günde hemen kesmeler lazım. elli gün olsa o çatlar gider, ölür. Bu zahiri değişikliğin örneği. Demek ki insanlar birçok şeyi değiştirebiliyor. Tavuğu bu kadar değiştirmişler. Sebzeler, meyveler, çiçekler örnekleri çok. Bu birinci şeyler ki insanın zahiri neyse batını aynıdır. Zahirini değiştiremezse zahiri değiştiriyor. Mesela insanda bile geninde oynama olabiliyor mu? İnsanın genlerinde oynama, oynama derken oynama biraz şey oldu. Genleriyle değişiklik yapıyorlar. Bazı hastalıkları o gen tedavisiyle tedavi ediyorlar. Hasta bir çocuk var mesela, kan üretmiyor bedeni. Onun o genleriyle Sonra doğacak kardeşinin geninde oynayarak sonra ona bir aşı maşı vurarak değiştiriyorlar. İnsanlar bunu insan bedeninde dahi yapabiliyor. İkincisi diyor ki insan öfkeyi kökünden sökmesi lazım. Dünyevi o lezzetlere meyli kökünden kazıması lazım. Burada bu arkadaş ahlak ilmini anlamamış. Ahlak ilmi derken, güzel ahlak derken Allah öfkeye kökünden sökün mü diyor? Dünyaya olan istekleri kökünden kesin mi diyor? Allah böyle bir insan mı istiyor? Hayır. Bunların hepsini kontrol altına almak istiyor. Öfke Allah'ın bahşettiği bir nimettir. Bir güçtür. Bunun yerinde planlı bir şekilde, kontrollü bir şekilde kullanılması lazım. Cesur insan, öfkeli insan cesur olur. Öfkesi alınmış bir insan nasıl cesur olacak? Düşmana karşı nasıl savaşacak? Savaşamaz, öfkesi yok. İslam böyle bir insan istemiyor. Ya da şehveti tamamen alınmış bir insan nasıl yemek yiyecek, nasıl evlenecek? Yemek de yiyemez, evlenemez de. İslam'ın ve Allah'ın istediği bütün bu gücü, şehvet bir güçtür, öfke bir güçtür, hayal gücü bir güçtür. Bunların hepsinin yerli yerinde kullanılmasıdır. Kur'an-ı Kerim o güzel insanlardan bahsederken ne buyuruyor? Öfkesini yenenler, öfkesini yok edenler demiyor. Ali İmran yüz otuz dördüncü ayette. El-Kazimin el-Gayz, öfkesini kontrol edenler. O yüzden ahlakın güzelleşmesi demek, öfkenin tamamen yok olması demek değil. Hayır, öfke yerinde. Ama öfke kontrollü olacak. Mesela öfkenin iyi olduğu bir yere örnek verebilir misiniz? Öfkeyi biz hep kötü olarak biliyoruz. Öfke kötü. Çünkü hep belki öfkenin kötü örneklerini görmüşüz. Öfkenin bir de iyi yönleri vardır. Aklınıza gelen bir örnek var mı?
Cihat. Savaşta.
Cihat, savaş, düşmana karşı öfke. Savaş olsun olmasın. İnsan düşmana ne yapması lazım? Buğz etmesi lazım. Allah'ın düşmanına düşman olması lazım. Öfkesi olmayan nasıl düşman olacak? Dikkat edin, düşmanlığın kökünde bile bir öfke gerekli. Sevme duygusu güzel bir duygu ama kötü olan yerleri var. Sevginin, aşkın kötü olduğu yer neresidir? Yine bir örnek sizden isteyeyim.
Dünya.
Dünya, başka yine düşman. İnsan düşmanını sevmemesi lazım. Allah'ın düşmanını sevmemesi lazım. Sevgi müminlere olması lazım. Müminleri sevmesi lazım. Kafirleri, münafıkları da sevmemesi ve buğz etmesi lazım. Yani sevgi de yerinde, öfke de yerinde. Bu güzel ahlak olur. Ama değişirse, insan öfkesini tamamen yok etmeye çalışırsa, yani kimseye düşmanlık etmemeye çalışırsa, o zaman dostuna düşman olacak. İnsan illa bir şeye düşman olacak.
Nefis illa bir şeyden nefret etmesi gerekli. Eğer o nefret edilecek insandan nefret etmezse, bakarsın kendi kardeşine düşman olmuş, kendi akrabasına düşman olmuş. Bütün bu duyguların kanalize olması lazım. Kendi yolunda, kendi kanalında. O yüzden güzel ahlaktan maksat Allah'ın verdiği bu nimetleri, bu güçleri yerli yerinde kullanmaktır. Öfkeyi de, şehveti de ve hayali de. Hayal üzerinde biraz konuşmamız lazım. Hayal nasıl bir güç? Onu da konuşmamız lazım inşallah ileri zamanda. Buraya kadar üç tane bizim gücümüz var. Öfke gücümüz, şehvet gücümüz, bu güçtür. Ve hayal gücümüz. Bunlar sınırı açar, aşarsa, bunlar aklın hakimiyetinden çıkarsa kötüdür. Ama aklın hakimiyetinde, yerli yerinde kullanılırsa o zaman güzeldir. Ve İslam'ın istediği ahlak böyle bir insan. Yani öfkesi de, şehveti de, hayali de kontrol altında olan, olması gereken yerde olan insandır. Bu da ahlak ilmiyle ilgili girişte şüphe ortaya atanlar var. Bu iki şüpheye cevap vermeye çalıştı. Bu konuda yine sorusu olan varsa donuk resmimizle düzeltmeye çalışalım son dakika. Evet. Sorusu olan varsa son soruları da alabiliriz. Sonra inşallah kürsüyü A'yı Soner'e bırakacağız. Sorusu olan yok mu? Muhammed Ali Muhammed selavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Ala Muhammed ve Ali Muhammed ve accil feracahu. Allah hepimizden bu hayrı, bu güzelliği, bu ibadeti kabul eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.